Hepinize yeni bir P U B G videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden solo rankta yılanlamaya, rank kasmaya, fatih olmaya tabii ki de hızlı bir şekilde devam ediyoruz ve hızlı bir şekilde ortaya doğru şöyle atlayışımı gerçekleştirdim. Tamam. Güzeliz.
Hala güçlüyüz, hala güzeliz.
Abi bu can içinde yani şeyi basmak da kor biraz adama. Ne? Ben şunu alayım. Bu arada sizlere zahmet efendim aşağıdan videomuza bir like bırakırsanız çok tatlı olur. Çok çok teşekkürler şimdi. En son buradaydı, kaçmış. Şunu bir kırayım. Oo, mis gibi oldu. Bir M dört çıkmaz mı? M yirmi dört ne ya? Oyun ne yeniyor mu? Bence yenmiyor. Tadı çok kötü. Seni aldım kerata. Seni gidi fındık kıran. Pusmuş o. Tamam. Bir tane şuraya kar atsam. Görünürde yok. Çanın da vakti geldi abi. Çanı da bir çağıralım. Bu arada ikinci hesabı Fatih yaptık. Şu anda üçüncü hesaba geçtim ben. Aha da drop geldi. Ver bakayım. Yani menüde güzel bir silah bulamadım. E şöyle bakıyorum. Ama sağlak.
M K'yı da alırım aslında da. Abi yakın fight'ta M P çok daha etkili ya. Niye hiç benim baktığım yerden sıkan yok? Elindeki silah D P oynasam büyük ihtimalle vururum da. Riske dağıtmak istemiyorum. Çekebildiğimiz kadar fazla yaşayalım burada. Kilimizi fazla çekelim diye uğraşıyorum. Hani D P ile bana pek bir şey yapamaz ama ya şey de olabilir. D P'yi gösterip bir D B S vurabilir. O da çok can yakar. Gerek yok. Ha, beni gördü. Değişik çocuk ya. Aga ben kimseyi göremeyeceğim mi bu maç? altı adam var diyor. Birbirlerine vuruyorlar, sıkıyorlar. Ben birini bile göremiyorum. Ne anladım bu işten? Bir taneydi. Ama bir tanecik fazla değil.
O zaman dünyanın en saçma en değişik bombası hizmetinizde. Mesela yani. Hayır, vuramayacağım biri değil. Eh. Tekli sabır işi abi. Yani kim ne zaman rushlarsa rushlasın, tekli de rushlayan ölür. Böyle bir acı bir gerçek var. Ben o yüzden rush atmıyorum. Her her aman diyeyim. Ölme, bandaj ver. Ya hani alabileceğim bir adamdı cidden de. Biri geliyor, şunu basmam lazım. Sen yukarıya ne ara çıktın? Tam bir fırsatçı ya. Oğlum sen yukarıda değil miydin? Ya böyle bir bot mu var ya? Haritayı turlattırdı bana bildiğin. Harbi diyorum. Ben çıkıyorum. Oynuyor. Ne var bende gereksiz? Kaykayla kaymaya gitti. Diğeri nereye gitti?
Diğeri kayarak geziyordu. Aha, aynen kesin botsun. Var ya bak, görmesem hani kayarak gittiğini, aa bot hemen vurmalıyım diyeceğimi düşünüyor ama gördüm. Yani o bende işe yaramaz kal. Kartın üç dakikası kalmış. Ben şu M dördü alayım. Buradan abi yavaştan bir kaçalım. Ferdi kaçar. Bay bay. Tık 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 de. Aha da arabamızı da buldum. Tamam. Şunu da bas abi. Gerisi gelir. Şimdi alana geldik. Ben şu arabacımıza binelim. Bu hesapta da bu var bu arada. Ben sanırım bunu ya ilk defa sürüyorum ya ikinci kez sürüyorum. O derecede bir şey diyeceğim. Red zone var. Ben ne yapacağım? Eve girmemiz lazım. Girmezsek parçalarımızı yoldan toplarlar abi. Bunda hangi araba var öyle gezip duruyor? Bu arada elimdeki M dördün vurma efekti var abi. Bunu ilk defa kullanacağım. Onu da söyleyeyim. Ben niye dışarı çıkıyorum? Redzone'cum atacaksan at. Biteceksen bit. Hadi gidelim. İşimiz gücümüz var. Alan bizi bekliyor. Okey, sonunda bitti. Şuradan bir tane ağrı kesici içeceğim. Bunu alana gidelim. Alana giderken de şuradaki markete uğrayacağım. Elimize bir şeyler alalım. Ne gibi diyeceksiniz? Kart bitti mi benim? Bitti aynen. Ee, bir dört x alalım. Bir tane daha açılı alırsak maç sonu daha güzel olur benim için. Sizin için de güzel olur. Bana tuzak kuracak değil mi? Aklınca. Kanka sen niye bu kadar akıllısın ya? Sen boşa yaşıyorsun aga. Yani aklınca ben arabaya bindiğimde beni vuracak. Öyle bir tuzak kurdu. Oğlum daha dur bismillah arabaya gidelim. Bir şey diyeceğim. Senin canın bile yok, sen bana kafa mı tutuyorsun? Oğlum sen kafa kırık mı? Ya da şeydi, canı vardı, vurma efektinden dolayı ben anlamadım bu arada. Vurduk mu vurmadık mı? Neyse şunun lootuna yine de bakak, bir ayıp olmasın. Garibim. Hayır, vurdum mu vurmadım mı cidden anlamadım. Çok şey öldü böyle. Kolay.
Adam üç setle geziyor dayı. Aha, gizleyicimi buldum. Güzel. Gizleyiciyi bulduysak gerisi gelir. altı tane içecekse V R S'ini de ver. Buggy'ye geçsem mi ki ya? Geçtim. İnşallah buggy'min gene lastiği patlamaz abi. Buggy'yi seviyorum. Güzel araç. Maç sonu çok fazla işe yarıyor ama lastiği patladı mı öldün. Özellikle arka lastiği. Sonra Ferdi üç yüz altmış atıyor. Ve rahmetliyi bilir. Şu adamı normalde sıkardım. Hah, benim canım da full değil. Ev dolu mu? Keşke dolu olsa. <laughs> Adamlar fight tutuyor burada. Bomba da atıyorlar, o da var. Bizim şey ev dolu. M iki yüzü var. Ben de buraya alsam. E şimdi bu arkadaş bomba denemelerine girecek. Bunları bir yemeyelim. Bakalım kerata. At at, bekliyorum. Bomba bir. Evet. Ben böyle üst katı falan bombalar hemen de aşağıları keseyim. Ama alt katı da bomba at bir tane ama benim kafaya değil. Oğlum bitti mi? Bir tane mi bombam vardı? Bu neydi lan öyle? Bir şey yok, bir şey yok. Kedi korkma. Ben sprey attım. Bu arada silahla vurunca vurduğumu hissetmiyorum. Ciddi söylüyorum. Elektrik efekti çok değişik. Hani bir de bundan önceki hesapta buz diyarıyla oynadım ya. Ona alışınca diyorum oğlum ben vuruyor mu adama ya? Bir de biri var da göstermiyor. E McQueen sen iyi misin? Arabalar uçmaz. Hayır, McQueen'den hızlı ve öfkeliye nasıl bağladım o konuya hiç girmiyorum. E McQueen nereden geldi benim aklıma? Dün akşam bizim Ripley N F S oynuyorduk ya, oradan aklıma geldi.
Emek Queen, iyi misin? Emekliliğin tadını çıkar. Bizim alana gitmemiz lazım. Ama atamadım da neyse. Kanka şimdi kafaya A V M'yi yiyeceksin. Sonra seni Tahtalıköy'e gönderecekler. Ne uğraşıyorsun A V M ile? Hemen arkama dur. Hemen arkama dur. Ben şu dağı alacağım. İstesen de istemesen de bu dağı oynayacağım ben. Gerçi bu dağı da oynarsam sıkıntı ya. Of. Neyse dur. Başka bir şey yapacağız. Bizim geyikli hala burada duruyor mu lan? Deneyelim mi? Bir şey diyeyim mi? Ben onu adam sandım. İlk sprey attığım yere. Harbi. Ne alaka Ferdi diyeceksiniz. Cidden adam sandım. A V M. Hiç sevmem. Ee. Bir de mermisi Magnum. Dondurmasını severim de mermisini sevmem aga. Bu arada hayatımda hiç Magnum yemedim. Şaka bir yana. Oğlum çok pahalıydı lan. Hala da pahalı bence de. Ne bileyim. Biz şey yiyorduk abi, elli kuruşa dondurma vardı. Çubuğunda bedava çıkıyordu. Bizim için dondurma odur. Hayır bu kadar uğraştım. dokuz kilim var. Şu maçı winlesem var ya. Acaba kulübeden biri Toros'a çıkacak mı diye bakıyorum da. Yok. Ay Ferdi süreceğin arabanı. Hayır izlemedim. Oğlum bir dakika, tamam, sakin olun, sakin olun. Hayır ya, hayır ya. O kadar uğraştım bir Thompson'ı izlemedim ya, çok zoruma gitti ha. Artı yirmi üç verdi, az verdi. Neyse bu videoluk benden bu kadar olsun. Bakalım üçüncü hesabı hayırlısıyla bugün akşam Fatih yapmaya çalışacağım. Yarın da dördüncü hesabı Fatih yapabiliriz. Bir yandan da kendi hesabım sıralamada, bir yandan da onunla ilgilenmem lazım. Ortalık bayağı karıştı. Neyse kendinize iyi bakın. Görüşürüz, bay bay.